Herkese yeni videomuzdan merhaba. Bu videomuzda 21 Ekim günü gerçekleşecek olan terazideki yeni aydan bahsediyoruz. Bakalım genel etkileri nelermiş ama her zaman unutmuyorsunuz ki burada bahsettiğimiz yorumlar genel yorumlardır. Asıl olan kendi bireysel doğum haritamız üzerindeki etkilerin yorumunu almaktır. Sevdiğiniz için burç yorumlarından da bahsedeceğim şimdi bu videomuzda da. Ama her daim biliniz ki astroloji derin bir iş ve kendi bireysel doğum haritanızı önce anlamak, sonrasında da diğer o öngörülerle bağlantılı yorumları kendi haritanız üzerindeki etkilerle şöyle bağdaştırıp yorumlamak, harmanlamak çok daha doğrudur, sağlıklıdır. Daha fazla uzatmayalım. Tabii çok da teşekkür edeyim. Öncelikle değil mi? Kanala abone olan, yorum bırakan, videoyu beğenen, paylaşan herkese çok teşekkürler. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Eğer videoların devamının gelmesini bekliyorsanız bu kıymetli çünkü artık ezberlemişsinizdir YouTube videolarıyla ilgili YouTube videosu çekenlerin bu bahsedişlerini ezberlemişsinizdir. Çünkü evet, algoritmanın bir çalışma sistemi var ve bunlar bizler için önemli. Şimdi 21 Ekim Terazi Yeniayı Lefkoşa saatiyle öğleden sonra 15.24'te kesinleşiyor olacak. Türkiye'den izleyenler için de aynı zaman dilimi civarı diyelim. Şimdi 28 derece 21 dakika Terazi burcunda gerçekleşiyor bu yeni ay. Ve 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfını da ana hatlarıyla bu bahsettiklerimin kapsıyor olacağını da şimdiden söyleyeyim. Yeni ay haritasına baktığımız zaman yeni ayın yeni ay haritasında 8. evde gerçekleşiyor olduğunu görüyoruz. Yükselende 28 derece kova var ve yeni ayda tam net bir şekilde yükselen çizgisiyle üçgen açıda. Yükselen yönetici Satürn ise haritanın birinci evinde Balık burcunda retro vaziyette, yani gerilemekte. Yeni ay yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman ise o da 8. ev girişine çok yakın olduğu için astrolojideki 5 derece kuralını kullanarak onu 8. evde sayıyorum. O da 9 derece 29 dakika terazide ve burada Vindemiatrix dediğimiz bir sabit yıldız var ve onunla da kavuşumda. Sonrasında 20 Ekim'le ilgili zaten bahsetmiştik. 20 Ekim'de gerçekleşmiş olan Mars ve Merkür'ün kavuşumu da bu yeni ay haritasında aktif vaziyette. Her ne kadar kavuşum açısı ayrılmakta olsa da yeni ay haritasında yine domine edici etkileri olacak gibi. Güney ay düğümü haritanın 7. evinde, Kuzey ay düğümü haritanın 1. evinde ve yeni ay Kiron'la karşıt açıda ama bu uzaklaşan, ayrılan bir açı. Bu yine iyi bir gösterge bu açıdan baktığımızda ve Kiron da haritanın 2. evinde.
Yeni ay Jüpiter'le 90 derecelik bir uyumsuz açı dahilinde, bu da uzaklaşan bir açı. Ve yeni ay Plüton'la burç dışından bir kare açı oluşturmakta. Bu da yaklaşan bir dik açı. Şimdi burç dışından da ne demek? Şimdi Plüton Kova burcunda, yeni ay teraziden bahsediyoruz ama Plüton Kova burcunun ilk derecesinde olduğu için, yeni ayda Terazi burcunun son derecelerinde olduğu için bir dik açı oluşturuyorlar. Ne zaman ki Güneş ve Ay Akrep burcuna geçiş yapacak, zaten bu dik açı da kesinleşecek. Bu da birazcık bu yeni ayın aslında dönüşümler içeren, dönüşümler vaat eden ama biraz krizli, zorlayıcı dönüşümler vaat eden etkileri açığa çıkarabileceğini düşündürüyor. Şimdi yorumlara geçtiğimiz vakit, öncelikle borç almayı düşünenler varsa, kredi çekmeyi düşünenler varsa, son zamanlarda da şöyle para konularıyla bağlantılı olarak harcamalarını abartanlar varsa bu yeni ayla birlikte azıcık dikkat edin derim. Yani eğer bir kredi çekecekseniz, bir borç alacaksanız bunun ne için olduğuna iyice bakın. Çünkü genellikle özellikle belki kadınlarda görebiliyoruz. Erkeklerde de pek tabii vardır ama ne uyarısı yapmıştım geçtiğimiz haftalarda da, yani geçtiğimiz günlerde de yayınladığım bir videoda. Özellikle Kasım başındaki zaman dilimi, hani Venüs'ün Terazi burcundaki transitine dair çekmiş olduğum videoda bahsetmiştik. Kasım başında özellikle lüks tüketim ve ekstra harcamalar ve müsriflik konusunda uyarıcı etkilerimiz var. Özellikle Venüs-Jüpiter dik açısının kesinleşmesiyle birlikte. Şimdi bu yeni ay dahilinde de aslında bu lüks tüketim, aşırı harcama merakımız birazcık ekstradan tetiklenebilir, artabilir. Malum işte mevsim değişiyor, işte belki kadınlar kılık kıyafet alma isteğiyle dolup taşabilirler. O nedenle ayaklarını yorganlarına göre uzatamayabilirler, uzatamayabiliriz. Ya da daha farklı mevzular birazcık para harcama isteğini arttırabilir. Dolayısıyla yeterince nakidimiz de yoksa hani krediye girme, kredi kartlarını ekstra bir şekilde kullanma gibi örüntüler bu yeni ayında tetiklemesiyle birlikte artabilir. O nedenle bu konuda biraz uyarayım sizi. Çünkü sonrasında bu borçları kapatmak bir tık zor olabilir. Tamam, o nedenle dikkatli lütfen harcamalar konusunda. Lüks tüketimi de son zamanlarda biraz zaten abartmışsanız, abartmaya başlamışsanız önümüzdeki günlerde de bu bağlamda dikkat edin derim bu yeni ayında gerçekleşmesiyle birlikte. Yani bir borç alacaksanız, borca girecekseniz, birisinden borç almayı düşünüyorsanız da ben bunu ne kadar sürede ödeyebilirim iyice şöyle hesaplayın. Ondan sonra borç talebinde bulunun lütfen. Belki bu bir minik bir tavsiye sizlere. Bir Bir taraftan da ödemeler, alacak verecek mevzuları bir tık zorlayıcı olabilir bu zaman dilimi içerisinde. Yani 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında bahsediyoruz. Ama bir taraftan da bazıları için yeni kazanç kapıları açılabilir. Şimdi hep ne diyorum, hani hatırlatıyorum, bireysel doğum haritamızdır önemli olan. O nedenle bu yeni ay bazıları için, haritası müsait olan, uygun olanlar, haritası vaat edenler için böyle güzel kazanç kapılarını da aralayabilir. Estetik güzellik konularıyla bağlantılı operasyonlar artabilir. Bu zaman dilimlerinde bilemiyorum plastik cerrahların durumu nedir ama biraz bu bağlamda operasyonlar artabilir, harcamalar da artabilir güzellik, estetik konularıyla bağlantılı. Yani o sektör ciddi paralar kazanabilir, artabilir. Yani zaten o sektör bence kazanıyordur. Çünkü dış görüntümüze önem veriyoruz. Ama o bağlamda bir tık bu 21 Ekim'e takip eden 2 haftalık zaman zarfında zirve yapabilir bu konulardaki para temalarıyla ilgili harcamalar. Bu süreçte şunu önerebilirim aslında haritanın bütününe baktığımız zaman kendimize yatırım yapmak için aslında uygun bir süreç. Ama yani gereksiz harcamalara da dikkat diyor. Yani örnek veriyorum. Ben kendime duyduğum değeri dışarıdaki bir şeylerle sürekli tanımlıyorsam ve ekstra para harcayarak hani kısa süreli kendimi değerli hissetme örüntüsüne giren biriysem bu dönemki harcamalar işimize yaramaz. Yani gerçek anlamda kendimize ne kadar, yani gerçek bağlamda kendimize ne kadar yatırım yapmış oluruz o konuda bilemiyorum. Tabii karar sizin o bağlamda ama kendimiz için bize iyi gelebilecek, hedefimiz doğrultusunda hani bazı atılımlar yapabileceğimiz konularda harcamalar için belki uygun bir zaman dilimi olabilir. Dediğim gibi haritası da vaat edenler, örnek veriyorum artık bir birikiminizi yapmışsınızdır ve bir miktarda borca girmeniz lazımdır. İşte o hayalinizdeki evi satın alabilmek için gibi. Şimdi o durumda önünü arkasını iyice hesaplamışsanız belki uygun bir dönem olabilir gibi, yani hayallerinizi desteklemek konusunda anlatabilmişimdir umarım ne demek istediğimi. Bir taraftan da psikolojik ve ruhsal açıdan yine kendimiz için yatırım yapmak adına tetikleyici etkiler çalışabilir. Mesela neler olabilir? Şimdi bu yeni ayla birlikte her ne kadar yeni ay olsa dahi boşanmaların artabileceğini söyleyebilirim. Ya da boşanma sürecinde olanlar bu yeni ayla birlikte 21 Ekim'e takip eden 2 haftalık zaman zarfında boşanma neticelenmeleriyle de buluşabilirler. Yani o süreç içerisinde devam edenler için söylüyorum. Yine 21 Ekim'e takip eden 2 haftalık zaman zarfında boşanmalar, ayrılıklar, ciddi ilişkilerin sonlanması gibi temalarla bağlantılı olarak da fazlasıyla gündem meşgul olabilir. Bunlar artabilir. Bazı ortaklıklar da bitebilir. Aynı zamanda bu süreçte uyaracağım şeylerden bir tanesi var olan ilişkilerle, evliliklerle vesaire ya da normal romantik ilişkilerle bağlantılı. Belki arkadaşlık ilişkileriyle de bağlantılı diyebiliriz. Bazı aldatılmalar, bazı ilişki skandalları ve yalanlar da gündeme çıkabilir. 21 Ekim'i takip eden 2 haftalık zaman zarfında ve dolayısıyla ayrılıklarda da bir artış gözlemleyebiliriz. Onu belirteyim. Biraz yani alt metinde özdeğer sarsıcı temalar sonucunda yeni başlangıçlara doğru sistemin yönlendirişi söz konusu olabilir kolektifi. Şimdi benim yeni aya dair ana yorumlarım bu şekildeydi. Şimdi gelelim burçlara bakalım. Koçlar, sizlere baktığımız zaman bu yeni ayla birlikte bir ilişkiye başlamak, bir evliliğe doğru adım atmak, yeni bir ortaklık kurmak, yeni bir konuyla alakalı anlaşma, sözleşme imzalamak adına gündemleriniz söz konusu olabilir 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında. Ama bir taraftan da bir seneden uzun ilişkisi olanlar ya da evli olanlar ya da ciddi bir ilişki içerisinde olanlar, nişanlı vesaire gibi bu bağlamda kimisi için diyorum ama şimdi herkes için değil tabii ki. Bu bağlamda bazı ayrılık temaları da gündeminize yer alabilir. İlişkiyle bağlantılı yalanlara, skandallara, aldanmalar, aldatılmacalar gibi temalara az dikkat edin derim sizlere. Bir konuyla ilgili bir anlaşma yapacaksanız, örnek veriyorum, bir atılımda bulunacaksanız ve para da tabii söz konusuysa parayla ilgili yatırım yapacağınız o her neyse o ortaklıkla bağlantılı önünüzü arkanızı iyice değerlendirin derim. Hemen böyle aceleye gelip adım atmayın, iyice araştırın derim. Boğalar, sizlere baktığımız zaman bu yeni ayla birlikte yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir iş ortamına giriş yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, çalıştığınız yerle bağlantılı odanız değişir. Çalıştığınız kurum değişmez ama çalışacağınız yer değişir gibi düşünebiliriz. Ya da yeni bir iş arkadaşı gündeminizde yer alabilir bu yeni ayla birlikte, onu söyleyebilirim. Daha keyifli günlük rutinleriniz söz konusu olabilir. Her türlü sürüncemedeki işlerinizi de 21 Ekim ve 2 haftalık zaman zarfında halledebilecek güzel hissiyatları kendinizde bulabilirsiniz boğalar, onu belirtebilirim. Bir evcil hayvan edinebilirsiniz, örnek veriyorum bu zaman zarfı içerisinde 21 Ekim'in takibinin 2 haftalık zaman zarfında. Sağlığınızla alakalı olarak da belki Check-up'larınızı yaptırabilirsiniz, yeni bir başlangıca imza atabilirsiniz gibi de düşünebiliriz. İkizler özellikle flörtlerle alakalı sizi destekleyebilecek bir yeni ay söz konusu. 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında yeni bir aşk ilişkisi başlayabilir belki. Fakat biraz dikkat edin. Herkes için söylemiyorum, doğum haritası önemli pek tabii ama skandallara vesile olabilecek bazı flört ve aşk temalarına dair de uyarı veriyor bu yeni ay. O nedenle dikkatli olun. Ekstrem bir örnek vereyim sizlere. Ekstrem bir örnek vereyim. Mesela şimdi aklıma geldiği için illa öyle olacak bir şeyden bahsetmiyorum. İşte boşanma aşamasında olan birisiyle daha o henüz boşanmadan bir ilişkiye başlarsınız ve biraz skandalvari bir durum olur gibi örnek vereyim. Siz anlayınız gibi düşünebilirsiniz. O hususlarda bir nebze dikkatli olmak gerekiyor. Ama hobilerinize alan açmak, kreatif alanınıza alan açmak adına çok harika dönemlerde olduğunu söyleyeyim. Değerlendirin derim. Yengeçler, eviniz, yuvanız, aile temalarıyla bağlantılı olarak yeniliklerin söz konusu olabileceği bir zaman zarfındasınız 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık müddet boyunca. Fakat evli olanlar ve evliliği yolunda gitmeyenler için ise belki artık ayrılık, boşanma sürecinde olanlar için ise boşanma sürecinin artık sonuçlanması gibi durumlar da 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında söz konusu olabilir. Onu belirtebilirim sizlere. Ya da yeni bir eve taşınmak, evle alakalı bazı yenilikler, değişimler yapmak adına da değerlendirilebilir. Belki hayatınızdaki partnerinizle aynı eve çıkmak gibi temalar da gündemde yer alabilir. Aslanlar, sizlere baktığımız zaman özellikle yeni fikirlerin doğuşu, kısa mesafeli olsa da yeni seyahat temaları, yeni eğitimler almak gibi kararlar bu yeni ay ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında gündeminizde yer alabilir. Kardeşlerinizin hayatlarında da böyle yenilikler söz konusu olabilir. Kiminizin kardeşi ya da ailesindeki akrabalarıyla bağlantılı evlilik, nişan, söz gibi temalarda bu zaman diliminde gündeminizi belki de meşgul edebilir. Başaklar, sizlere baktığımız zaman para konularıyla alakalı olarak yenilikler söz konusu olabilir. Yaşamlarınızda yeni para kapıları açılabilir. Biraz lüks tüketime dikkat diye uyarmıştım sizleri zaten. Özellikle videonun başında bahsettiğim kısmı sizin ekstradan dinlemenizi de tavsiye edeceğim. İşte örnek veriyorum, siz evet birazcık Genel olarak Başak teması dikkat eder harcamasına vesaire ama haritanızı bilemiyoruz. Her yükselen Başak için aynı şey söz konusu olmayabilir ama biraz böyle para konusunda sıkışıksanız ama bir taraftan da estetiğe, güzelliğe, giyime, kuşama para harcama isteğindeyseniz gidip belki borç almayı seçeceksiniz. Örnek veriyorum bu zaman diliminde. Ama borç alacaksanız ya da bir krediye girecekseniz de önünüzü arkanızı iyice kontrol edin. Yani ödeyebilecek misiniz o belirtilen vadede, yani mantıklı bir şekilde karar vererek lütfen borca girin derim eğer öyle bir durumda söz konusuysa. Teraziler, sizlere baktığımız zaman özellikle belki kendinize, yaşamınıza, ilişkilerinize dair yeni başlangıçların söz konusu olabileceği, artık böyle ilişkilerle alakalı belki yolunda gitmeyen durumların belki ya çözüm kazanabileceği ya da başka bir forma bürünebileceği, ayrılık, boşanma aşamasındaysanız 21 Ekim'e takip eden 2 haftalık zaman zarfında artık bu boşanma aşamasının belki sonuçlanabileceği zaman dilimlerinde de olabilirsiniz. Onu söyleyeyim sizlere. Akrepler, sizlere baktığımız zaman böyle arka planda bazı yenilikler olmaya başlıyor gibi hayatınızda. Fakat şöyle söyleyeyim, yolunda gitmeyen bir ilişkiniz varsa, yolunda gitmeyen o ilişkinin yanı sıra sizin bilmediğiniz o ilişkiyle bağlantılı arka planda dönen durumlar varsa bir müddet sonra bunları belki fark etmeye başlayabileceğiniz zaman dilimleri içerisine giriş yapıyor olabilirsiniz. Ruhsal konularla, maneviyatla ilgilenmek, bu alanla alakalı olarak kendinize, ruhunuza doğru yol alabileceğiniz yeni kapılar açmak adına da güzel vakitlerde olabilirsiniz, destekleyici vakitlerde olabilirsiniz. Ama bir tık böyle ilişkiler, ortaklıklar mevzularında yeni bir konuya giriş yapacaksanız biraz daha temkinli olmanızı tavsiye edebilirim. Bunlar genel yorumlardır, unutmuyorsunuz. Yaylar, sosyal anlamda yeniliklerin, yeni arkadaşlıkların söz konusu olabileceği vakitler içerisindesiniz diyebilirim sizlere. Bayağı böyle sosyal anlamda aktifleşebileceğiniz, daha böyle yeni belki çevrelerin yaşamınızda söz konusu olabileceği, bekarsanız aradığınız belki aşkın sosyal alanınızdan çıkabileceği 2 haftalık zaman zarfına giriş yapıyorsunuz. 21 Ekim'e takip eden 2 haftalık zaman zarfına bir bakın derim. Aynı zamanda niyetler, dilekler sevgiyle bağlantılı, arkadaşlıklarla bağlantılı, ilişkilerle bağlantılı niyetleriniz, dilekleriniz varsa bunların tezahürleriyle buluşabilirsiniz bu yeni ay ve takriben 2 haftalık zaman zarfında.
Oğlaklar iş, kariyer konularıyla bağlantılı yeniliklerin söz konusu olabileceği vakitlerdesiniz. Belki artık çok daha fazla sevebileceğiniz bir işe adım atacaksınız. Çok daha böyle yürekten, kalpten yapacağınız bir işe imza atmaya başlayacaksınız. Belki bu kadınlarla alakalı, giyim kuşamla alakalı, estetikle, güzellikle alakalı bir iştir, bilemiyorum ama artık sanki o bağlamda bazı yenilikler olabilir hayatınızda. Özellikle kariyer anlamında kalpten yeniliklere imza atacak olanlar varken aranızda belki kariyerle ilgili değil de yaşam yolunuzla alakalı, belki çok kadersel bir ilişkinin başlangıcıyla alakalı bir değişim yaşayacaksınız belki yeni ay ve takip eden 2 haftalık zaman zarfında. Kovalar sizler için çok güzel bir seyahat söz konusu olabilir. Çok sevdiğiniz ülkelere doğru seyahat etmek adına 21 Ekim ve takip eden 2 haftalık zaman zarfını değerlendirebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak açısından da değerlendirilebilir. Örnek veriyorum. Güzellikle, estetikle ilgili bir yükselen kovasınızdır. Bu bağlamda bilginizi arttırabileceğiniz yeni bir eğitim alabilirsiniz yurt dışında seyahat edip. Bu da bir örnek tabii. Balıklar sizlere baktığımız zaman özellikle bahsettiğim yorumları siz de dinleyin videonun başındaki. Ayrıca bu dönemde yeni bir krediye, borca girecekseniz ve bir tık da böyle harcamalarınız son dönemlerde artmışsa ve artmaktaysa önünüzü arkanızı iyice kontrol edip o krediye, borca girin lütfen. Çünkü sonrasında ödemekte güçlük çekeceğinizi hissediyorsanız, bakın hissediyorsanız derim. Çünkü siz daha ziyade sezgilerinizle yol alırsınız. Öyle bir durum hissediyorsanız biraz frene basın lütfen balıklar. Çünkü harcama isteğiniz, işte güzelliğinizle ilgilenme isteğiniz, lüks tüketim isteğinizin fazlasıyla böyle biraz artabileceği vakitlerdesiniz. Keyfe, eğlenceye, o anlık sizi mutlu hissettirecek şeylere gereğinden fazla para harcamamaya çalışın. Bu süreç psikolojik ve ruhsal gelişiminizi sürdürebilmek, kendinize doğru bu bağlamda yol alabilmek adına değerlendirebileceğiniz bir süreç. Terapi almak, kendi ruhunuza ve psikolojik gelişiminize katkı sağlayabilecek belki kitaplar okumak, bu bağlamda adımlar atmak adına da güzel vakitler söz konusu olabilir. Umarım videomuzun katkısı bol olmuştur sizlere. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.